Oh! Ta Kuzey Denizi'nden buralara kadar geldim. O kadar yorgunum ki artık dinlenmek istiyorum. Karaya ayak bassam iyi olacak. Oh be, sonunda. Ee, Ayşe, ben geldim.
Aa, Viking, aa, geleceğini bilmiyordum. Hoş geldin. Niye geldi ki şimdi bu? Ben ona sürpriz yapacaktım.
Geldim çünkü teknemde erzak bitti. Bir süre karada dinlenip sonra tekrar yola çıkacağım.
Ha, başka bir sebebi yok yani.
Mm-mm.
Ee, tamam, o zaman sen yorgunsundur. Hadi git dinlen. Ben de sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Ah, tamam, gidip dinleneyim. Bir garip davranıyor ya. Ne oldu ki?
<laughs> Onun bugün doğum günü. Neyse, o dinlenirken hızlıca hazırlıklara başlayayım. Deniz temalı pastamı dört katlı yapacağım. Mavi, pembe, yeşil ve sarı kullanıyorum. Şimdi hamuru açalım. Açmış olduğumuz bu renkleri şimdi üst üste koyalım. Pastanın rengarenk kekleri hazır işte. Şimdi üzerini maviyle kaplayacağım. Pastayı kaplamak için hamuru ince ve büyük açıyorum. Evet, şimdi pastayı kaplayabiliriz. Pastamı kapladım. Evet. <laughs> Okyanus gibi olacak. Şimdi süslemeye geçebilirim. Temama uygun süsleme kalıpları burada işte. Deniz yıldızıyla başlayalım. Deniz yıldızı süsünü pembe oyun hamurundan yapalım.
Şimdi de balık yapalım. Hı, bu güzelmiş. Kırmızı bir balık yapalım. Sırada balığın pulları. Şimdi istiridye kabuğu yapacağım. İçine de hediyesini koyacağım. Hı. İstiridye kabuğunun süslemelerini de yaptım. Şu şekilde pastanın üzerine koyabilirim. Yosunlar da yapalım. Evet, Viking'in doğum günü pastası hazır. Bu da onun hediyesi. Bir balık maketi. Gemisini asabilir. O zaman sürpriz zamanı. Pastayı götüreyim. Sürpriz Viking! Hey sürpriz! Ne? Ay, oh. Ha? Ayşe? Bu da ne? Dur dur, sakin ol. Unuttun galiba. Bugün senin doğum günün. Ben de sana pasta yaptım. Doğum günü kutlu olsun.
Aa, haklısın. Şey, kendi doğum günümü unutmuşum. Çok teşekkür ederim Ayşe, harika görünüyor.
Al, bu da hediyen. Gemini asarsın. Balık maketi. Senin için dilimliyorum.
Hmm, inanamıyorum. Balıktan sonra yediğim en lezzetli şey. Ellerine sağlık Ayşe. Çok teşekkür ederim.